Hmm. Zaten hocam oradaki kesin
Oradan kaynaklanmıyor mu Gökhan? Yani şimdi senin elinde Alioski var. Orada Ferdi'yi kullanıyorsun. Orada Lincoln'u kullanıyorsun. Yani sol bek yerinde de biraz da alternatifleri kullanabileceğin bir yerdir aslında kanatlar.
bak bu konuda yüzde bin beyin jimnastiği yaptığımız zaman oturduk şimdi burada üçümüz futbol konuşuyoruz. Fenerbahçe'ye sol bek konuşuyoruz. Ya sol bek konuştuğumuz oyuncu sol bek pozisyonu için Ferdi. Ferdi bugün Fenerbahçe'nin en formda oyuncusu. Sol beke koyuyorsun, sol açık gibi oynuyor. Yani sol tarafı koyuyor, sağ tarafa koyabiliyorsun.
Sağda oynuyor, solda.
Tamam. Ferdi'ni şimdi ileride yani daha etkili kullanmak için bir tane sol bek alıyorsun sezon başı. Hoca diyor ki Alioski istiyorum. Alioski'yi alıyorsun. Tamam mı? Orada bir de Lincoln var. İşte o da orta sahadan devşirme sol bek yaratıyorsun. Üç tane şu anda sol bek oynayabilecek oyuncum var. Bir tanesi Fenerbahçe'nin en formda oyuncusu. Bir tanesi orada o bölgede oynasın, en formda oyuncuyu daha değişik alternatiflerde kullanalım diye aldığın oyuncu. Bir tanesi de devşirme, yani hep hücum oynadığın için bunu da sol bek oynatabilirim. Ofans yönü güçlü olsun diye. E sen şimdi bu üç tane oyuncu yetmiyormuş gibi bir tane de işte
Peki sen başkansın. Şimdi ben geldim. Bu kadar alternatifim var. Ve daha önce de Alioski'yi de aldırmışım mesela.
evet
Geldim Gökhan Hoca, ben Alioski'yi aldım istedim ama olmadı. İşte Ferdi öyle oynuyor, Lincoln böyle oynuyor. İyi de hocam sen demez misin bana?
ya
Ya hocam ben senin istediklerinin hepsini aldım. Bana niye tekrar belli bir...
hocam çok yok yok çok güzel bir benzetme var. Şimdi takım elbisem var benim. Tamam, takım elbise alıyorum veya bir şey alacağım. Gömleğim var. Benim diyorum ki gömleğim var, sen gene bana gömlek alıyorsun. Ya kardeşim benim gömleğim var. Yok gene gömlek alıyorsun. Ya pantolona ihtiyacım var. Niye gömlek alıyorsun bana zorla? Ya hocanın bunu demesi lazım.
Ya hayır.
Eğer Alioski'yi aldırdıysan sen, isteyerek de aldırdıysan ve gene sol bek aldırıyorsan bu sefer diyeceksin yirmi bir yaşında yatırım için.
Evet abi işte.
Burası yatırımlık yer değil ki. Bu sene senin için hayati derecede önemli bir sene.
Şampiyon olmazsa olmazın ya.
Kendi sezon başından beri söylüyorsun.
Tabii.
Giresun maçına kadar yüzde elli bir şampiyondun sen. Türkiye Ligi'nin şampiyonuydun. Hı. Ama şu anda gelinen noktada, şu anda gelinen noktada işte problemlerim var. Bir kaos içindesin. Oradan çıkman lazım. Ha takımın iyi, takımın içindeki problemleri çözmen lazımken sen belki hiç ihtiyaç olmadığın bölgeye transferle gündemi meşgul ediyorsun.
Şimdi sadece sol bek de değil, Aspor'a e, Çaykur Rizespor maçı sonrası verdiği röportajda canlı yayında sol bek ve stoper diyor. Şimdi stoperlerine şöyle bir, tabii kendi ağzından söyledi.
Yerli stoper daha.
Stoperlere bakalım. Serdar Aziz, Samet, Gustavo Henrique, e, Luan Peres, Szalai. Değil mi? beş. Lemos'u falan da
Serdar, Samet,
Kaç tanesini kendi aldırdı?
Lemos'u da saymıyorum.
Luan Peres.
Yok, kaç tanesini kendi aldırdı?
Luan Peres de Gustavo Henrique'yi kendi aldırdı.
İki.
Samet'i tabii ki kendi aldırdı.
Kendi aldı.
üç.
Üç tane stoperi kendi aldırdı ve gene stoper istiyor.
Evet.
Yani o iki tanesi belki hiç hesapta yoktu Brezilyalı olanlar.
Şimdi Serdar, Serdar, Samet.
Onların ikisini aldırdı. Samet'i de aldırdı. Hayır, Serdar vardı yani. Serdar daha önceden vardı diyorum hocam. Bu üç tane stoper, yani Samet'le iki tane Brezilya stoper Jesus varken alındı.
Evet.
Değil mi? Samet'i de daha yeni aldırdın. Ve gene stoper istiyorsan e bu sefer ne var? Art niyet var herhalde.
Hayır yani demez misin ya, ben mesela öyle bir şey olsa ben gelse hocam bana bunun bir teknik izahatını bir yapar mısın? Yani beni ikna eder misin? Neye, niye almak istiyorsun? Ya eğer yani teknik adamların şöyle bir lüksü olmamalı. Yani bu bütçe içerisinde kalacaksan doğru karar, doğru tercih, doğru bir plan yapacaksın. E burada şimdi sayıyor Serdar, Samet, Luan Peres, Gustavo, Szalai beş tane. Ya en kötü şartlarda <clears throat> affedersiniz bizim İbrahim var ya, al onu bile devşirebilirsin biliyor musun? İsmail, özür dilerim.
İsmail'e.
İsmail.
İsmail'i bile <clears throat> devşirip stoper bile yapabilirsin. Yani onun o özelliği de var. Agresifliği, adama yakın oynaması, e, temaslı oyunu sevmesi. O, o bile yani e, iş görür icabını. Ya senin zaten beş tane orijin stoperin var. Defansın merkezinde oynayan oyuncular var.
Öyle hocam.
E sen hala gol yiyorsun, hata yapıyorsun. İşte geçen akşam anlatmadık mı? Şey Samet'in.
Samet.
Ya Gökhan bir izlesen, bir anlatsan inanılır gibi değil ya.
Hocam çok basit ya. Aldırma Samet. Aldırma kardeşim öyleyse. Yani bunu eğer Samet'i aldırıp gene stoper istiyorsan sonuçta Samet de bir maliyet. Adana Demirspor'a bir para veriyorsun ve alıyorsun tabii.
üç buçuk milyon euro.
Adana Demirspor'a para veriyorsun, aldırıyorsun ve Samet'i aldırdıktan sonra hala stoper aldıracağım diyorsan hakikaten problem.
Evet.
Bruma'yı aldın.
O da enteresan.
Bruma ortada yok.
Heh.
Bir de şey satın alma opsiyonunu kullanıyorsun.
Tam Bruma'yı, Bruma'nın kağıdını elime almıştım.
Değil mi yani?
Dün gelen açıklamayı gördünüz mü?
Sezon başı.
Ee, P S V Eindhoven'ın efsanesi Van de
Willy van der Kerkhof.
He.
Kerkhof. Bu hafta aldığım en güzel haber Bruma'nın satılmasıydı. Tüm haftam bu sayede mutlu geçti. P S V'nin bu yüzyıldaki en kötü transferiydi. Burada tabii biraz abartmış. Ee, bana göre Bruma futbolu bırakmalı. Hani o kadar da değil ama e, böyle eleştirilen bir oyuncuya dört milyon euro nasıl verdi Fenerbahçe?
Ya şimdi abartmış, hakikaten abartmış. Şimdi söyleyeyim, Galatasaray, Leipzig oynadığı takımlara bakıyorsun yani P S V. Hakikaten bunu istiyor. Bir de genç oyuncu istiyorsun. Hep bir şeyler umut ederek alıyorsun bu oyuncuyu.
Hı hı.
En son sezon başı işte Jesus alıyor. E gitti takımlara baktığın zaman, referansına baktığın zaman almamak için enayi olman lazım.
Tabii. Tabii.
Yani yaşı genç, çabuk, iş bitiren bir oyuncu. Portekiz milli takım oyuncusu.
Gökhan oradaki sıkıntı şey şimdi oynamadığı için bu kadar bonservis bedeli ama şey, alma şeyi vardı galiba, opsiyonu var.
Ama abi alıyorsun, bir yabancı kontenjanını dolduruyorsun. İki, bir maliyeti var ve sen bu oyuncudan faydalanmıyorsun.
Evet. En, en zaten de şey sıkıntı verici şey o.
Yani faydalanmadığın bir oyuncunun da bonservis satın alma opsiyonunu kullanıp mecburen belki alıyorsun bu oyuncuyu da.
Ee, Jesus'un özellikle istediği bir isim. Bir röportajında e, Jesus beni aradı. Telefonla mutlaka beni almak istediğini söyledi diye kendi ağzından açıklaması var Bruma'nın.
Bruma.
Yani Jesus'a yazar bu transfer.
Oynatsın abi o zaman.
Hani bakarsınız çok formda olur, ilerleyen haftalarda faydalı olur Fenerbahçe'ye ya da önümüzdeki sezon, onu bilemeyiz.
Şimdi o zaman da şöyle bir laf mı olacak? Bak biz dememiş miydik? İyi ki aldık.
Hocam bak hayır, hayır şimdi bak
Mesela öyle de bir laf var.
Yani şu ana kadarki
dev, devre arası.
Tabii.
performansına göre yorumluyoruz.
Şimdi devre arası transferlerine bakıyorsun. Samet'i alıyorsun, bir stoper daha istiyorsun. Bak Samet'i alıyorsun, bir stoper daha istiyorsun. Üç tane sol bek sayıyorsun, sol bek istiyorsun.
Bir tane daha.
Yani mantığı yok. Yani ben kulübün yöneticisi veya bu işlerden sorumlu yönetici olsam hocayı hani hocayı çağırmazsın. Yani gidersin hoca işte konuşabilir miyiz hocam? Bu oyuncuyu neden alacağız biz? Yani neden almamız lazım? Ne ihtiyaç? Bizde bunlar bunlar var. Veya bu Samet'i biz yeni aldık. üç buçuk milyon euro bunun bonservisine verdik. Sen hala stoper istiyorsan yanlış bir şey mi yapıyoruz biz?
Güzel. Serdar Aziz'den çok fazlası var mı Samet'in? Gelir gelmez kesti Serdar Aziz'i.
Yok, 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 yok. Ben e, Serdar'ın e, bir tık daha Samet'ten önde olduğunu düşünüyorum.
Daha süratli ayrıca.
Daha süratli, daha temaslı, daha agresif. Yani Serdar'ın dezavantajı e, kart görme olasılığı çok yüksek bir oyuncu. Onun sıkıntısı var. Ama onun dışında atletik yapısı, e, yere yatıp kalkması, zaman zaman belki hava topları, yani hava toplarında Samet e, yüksek yani e, Serdar'dan daha uzun boylu ama çok bariz bir hani çatır çatır kalkıp vuran falan bir oyuncu görmedim ben açıkçası.
Değil. Hocam bu görüştür. Hakikaten görüştür. Yani Samet'le Serdar Aziz bir görüştür. Yani Jesus Samet'i ön planda tutar. Öteki hoca gelir Serdar Aziz'i.
Aynen.
Yani bu görüştür. Ama buradaki ben anlayamadığım nokta şu. Yani sen şu anda iki tane stoper aldırmışsın sezon başı. Elinde iki tane daha stoper var Salah ile Serdar Aziz. İki tane aldırmışsın. Aldırdıktan sonra devre arası bitmeden Samet'le söz kesmişsin.
Samet daha.
Samet'i aldırmışsın. Hemen oynatmaya başlamışsın. Ve bir tane daha stoper istiyorsun.